Arkadaşlar bir gün biz
Neredeyiz?
e, Antarktika Akvaryum, Antalya Akvaryum'a geldik.
Antalya. Tamam, neler var burada? Kar dünyası var, bal mumu müzesi var, ee, akvaryum var ve bir sürü etkinlik alanı var.
McDonald's da var.
McDonald's da var, evet, o da şurada McDonald's. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Rehber sen misin?
Evet, ilk önce akvaryuma gidelim.
Ak yavyuma gidelim. Yavyum yürü bakalım. Balığa basma, balığa basma. Şaka şaka şaka, yürü yürü yürü. Evet, böyle bir alandan şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Bak en üst kata çıkacağız. Face to face diyor ya. Orası Bal Mumu Müzesi. İstanbul'da gitmiştik, hatırladın mı? Hadi bakalım.
Gitmeyelim buraya. Vallahi.
Burası daha farklı bir şey. Burası daha güzelmiş, öyle dediler. Yürü bakalım.
Vatoz balığı.
Vatoz balığı nerede?
Burada.
Burada evet, taştan bir balık yapmışlar şuraya. Barış Kaan rehber, Meryem ablası annesi ve ben. Rehberimiz eşliğinde gidiyoruz. Hadi bakalım rehber bey. Anlatacak mısın sen bugün buraları?
Anlatacağım.
Neyi biliyorsun peki buralara dair?
Bilmiyorum hiçbir şey.
Ama anlatacaksın.
Evet.
Hadi bakalım, sana güveniyoruz.
Akvaryum en üst kat.
Duvarlarda şöyle taştan heykel balıklar.
Ben neden dokunamıyorum?
Boyun yetmiyor olabilir mi?
Ben şuna dokunabilirim.
Dokunabilirsin. Evet. Taş mı onlar?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Evet. Videomuzu burada durduralım. İçeride devam edelim mi?
Olur.
Evet. Akvaryum girişi.
Yunus balık.
Burası değil mi akvaryumun girişi? Hadi geç bakalım rehber. Yürü. Kolay gelsin. Bak burada gene fotoğraf şeyi var. Bak buradan fotoğrafları abilerden seçiyorsun. Burada çekiliyorsun.
Baba orası korkunç değilmiş.
Değilmiş.
Evet.
Korku yok zaten değil mi? Ver biletleri bakalım rehber çocuk. Hadi bakalım. Girişimizi yapıyoruz. Evet. Böyle bir heykel var. Bak balıklar, su. Zeus mu bu? Kim bu? Bak heykel. Gördüğün gibi.
Oo.
Evet. Burada flash, flash açmak yasak olduğu için biraz karanlık çıkabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel bakalım. Bakar mısın renklerine Barış Kaan?
Cam.
Barış Kaan camdan kaçtı arkadaşlar. Şu çocuk camdan kaçtı. Korktu ve kaçtı balıklardan. Hadi yürü bakalım gel. Ama burası çok karanlık. Sadece camları çekebileceğiz. Gördüğünüz gibi çok karanlık. Burası ne? Gel bakalım. Kızıldeniz. Balıkların büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Vay.
En büyükler.
Hadi yürü. Bak renge bak. Çok iyi ya. Bizim ofisteki akvaryumdan büyük değil mi bunlar? Evet hadi gel bakalım. Bakar mısın Barış Kaan? Burası Pasifik Okyanusu'ymuş arkadaşlar. Şöyle. Kocaman. Kocaman ve çok güzel rengi var Barış Kaan. Bakar mısın kanatlarına sarı. Hadi gel devam edelim. Çok iyiler. Aynen. Atlas Okyanusu. Bakar mısın şuna?
Evet.
Çok iyi ya. Barış Kaan. Bak bunların da renkleri çok güzel babacığım. Bak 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 ağzını açmış bak. Bak ağza bak.
Evet gördüm.
Hadi gel bakalım devam edelim. Burası Pasifik Okyanusu'nun adı nereden geliyor diye anlatılan bir hikayesi var. Portekiz asıllı İspanyol denizci Ferdinand Magellan'dan geliyormuş. Şurada ne var? Dünya nehirleri. Aa, burada ne olabilir sence Barış Kaan? Yengeç akvaryumu. Yengeçlere bakar mısın? Bak.
Yengeç değişikler.
Evet bak bak. Yengeçlere bak. Süperler.
Oo baba gel buraya.
Ama buraya gezmedik. Evet, bu karanlık su altı mağarasıymış burası. Burada da bir kamera bizi gözetliyor. Balıklara bakar mısın ya? Çok iyi ya. Hadi bakalım. Gel bakalım, tut elimi. Şuradaki balıkları gördük. Aa, burada bak küçük küçük şeyler var. Gel bakalım. Bunlar neymiş? Mağara sualtı türleri diyor bak. Küçük bunlar. Flaşlı fotoğraf çekimi yasakmış, o yüzden onları koymuşlar. Bakalım burada ne varmış? Aa, o neymiş? Zebra müren.
Baba biz onu...
Müren balığı bak, zebra müren balığı gördün mü? Zebra gibi siyah beyaz ve müren balığı. Hadi gel bakalım, devam ediyoruz bu tarafa. Barış Kaan'ı gördüğünüz gibi karanlıkta koşuyor. Ve rengarenk bir akvaryum. Geç burada hemen dur, şöyle fotoğraf alalım. Geç bakalım yanına. Yaklaş. Karanlıksın çünkü, biraz yaklaş. Evet. Hem öğretmenine göndeririz hem arkadaşlarına. Çok iyisiniz ya. Şuraya bakar mısın?
Gel gel buraya bak buraya. Oo, bunlar tatlı su balıkları bak. Nehir balıkları bunlar. Bakar mısın şunlara Barış Kaan? Şunlara bak. Şuna bak, şuna bak Barış Kaan. Burada da dur. Bak bakayım bana.
Anne timsah balığına benziyor.
Timsah balığı değil oğlum. Gel bakalım. Oo, şunların büyüklüğüne bak Barış Kaan. Çok iyi.
Oh baba bak bak.
Bıyıklı balık. <laughs> Bıyıklı. Dur burada seni bir tane fotoğraf çekeyim şu bıyıklının orada. Bak bakayım bana babacığım. Bakar mısın? Gel gel gel. Bak buradan ne güzel sular akıyor. Heykeller falan yapmışlar. Şöyle yukarıdan da göstermiş olalım. Aşağıyı çekelim. Barış Kaan burada neler var babacığım? Gel bakalım.
Bak orada balık var.
Aa, burada balıkları besliyorduk, hatırladın mı?
Evet.
Bak buradaki abi biberon veriyor. Bak şimdi balıkları besliyordun. İstanbul'da, nerede? İzmir'de besledin sen, hatırladın mı?
Evet.
Bak şimdi bu kardeş besleyecek. Bak. Bak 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 bak.
Aferin, aferin sana. Biz de besleyelim.
Bak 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 kardeş besliyor, gördün mü? Ya.
Baba biz de besleyelim.
Aha, biz de besleyelim. Beslemeden yarı yolda bırak sonra, gel. Gel bakalım. Bu ooo, şuraya bakar mısın Barış Kaan?
Baba burada bak minik balıklar var. Bak bak ne yapıyor?
Bak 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 camı temizliyor bak. Bak çok iyi ya.
Evet.
Nasıl?
Evet.
Camı temizliyor bak, gördün mü? Bak buraya ne güzel yapmışlar babacığım. Vay, fosforlu boyaları gördün mü? Geç bakalım şu balıkların buraya. Boyaların oraya. Evet, kapkaranlık bir Barış Kaan silüeti arkadaşlar.
Hadi bak.
Şuraya bakar mısın? Aynen. Siz de kapkaranlık. Zenci gibi. Zenciler. Meryem sadece bembeyaz.
Baba iskelet var.
İskelet, bağırma. Dünya haritası, akuaponik döngü, pirana. Barış Kaan bunlar piranalar. Piranalara bakar mısınız? Barış Kaan sana bunun filmini izleteyim mi?
Yok.
Neden bu iskelet var biliyor musun? Piranalar et, etçil, et yiyorlar sadece. Bir filmi vardı bunun. İnsan piranalar. Evet bunlar pirana. Barış Kaan bunlar eti gördüğü gün saniyede böyle fıtı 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 yapıyorlar, hemen bitiyor. İskelete sırf o yüzden koymuşlar bence.
Baba gel.
Bağırma, sakin.
Baba kamera gösteriyor. Bak bak.
Bak bak işte bak burada gösteriyor arkadaşlar piranaların dişlerini. Bakar mısınız? Dişlerine bakar mısınız? Bak. Şimdi gösterecek. Antalya Akvaryum. Bekle, dokunma.
Bak National Geographic çekmiş piranaları Barışkan. Şimdi nasıl bak ete saldıracaklar oğlum. İzle bak, dişlerini gördün mü?
Baba.
Bak bak. Bak şimdi. Dişlerini gösterecekler. İlginç, çok değişik dişleri vardı. Hadi bakalım öbür tarafa geçelim. Merak eden arkadaşlar National Geographic'te izleyebilirler.
Baba.
Evet.
Gel.
Bunlar melek balıklarıymış Barışkan.
Bıyıklı balık. Küçük bıyıklı.
Küçük bıyıklı değil, melek melek bunlar. Melek balığı.
Baba hadi.
Hadi bakalım. Baba neler var bakalım, neler var. Kolay gelsin.
Baba şurada.
Bak burası Vatoz Besleme Akvaryumu. Gel buraya basabilirsin. Çık oğlum.
Ne?
Oğlum böyle çıkabilirsin şuraya. Bak gördün mü? Bunlar şimdi yemek yemeye alıştığı için alıştırmışlar, hemen yaklaşıyor bak görünce. Bak kamerayı gördükleri gibi çıkıyorlar, gördün mü? Bak biberon zannediyorlar, o yüzden fazla kandırmayalım. Burada beslemeler var. Karadeniz, Ege Denizi, Akdeniz, Mamara.
Karadeniz hamsileri herhalde.
Aha, bunlar da hamsi. Doğru diyorsun. Bak oradaki <laughs> balık çeşitlerine bak. Hamsi bunlar, evet.
Hamsinin büyüğü bunlar.
Akdeniz'e bakalım.
Var bir tane.
Marmara.
Yediğimiz balıklar yani.
Deniz yıldızı.
Bak bu Marmara, Bursa'nın olduğu yer, tamam mı? Gel bak Demre İskele Ağı. Bak bak görüyor musun? Bak ne güzel yapmışlar. <coughs> Sahil yaşantısı ve balıkçılığın olduğu Antalya'nın Demre ilçesi.
Diken yıldız balığı. Diken yıldız.
Deniz yıldızı.
Evet ama dikenli.
Evet, gel bakalım, otur bakalım şuraya. Bak bakalım. Antalya'nın Demre ilçesiymiş Barışkan. Bakar mısın kuşlara bak, martılara bak.
Ama gerçekti.
Değil tabii ki de.
Baba gel gel.
Avrupa yılan balığı, evet. Vay. Çay ağzı kanalıymış. Bakar mısın şunlara?
Ağzı kanalı mı?
Çay ağzı kanalı. Bak araba girmiş denizin içinde. O ambiyansı yaratmışlar. Tut elimi.
Baba donmuşlar.
Evet.
Neden?
Avrupa yılan balığı. Lütfen flash kullanmayınız diyor ki biz de kullanmadık. Bakalım, evet kullanmıyoruz. Barışkan çok güzeller babacığım, bakar mısın? Mersin balığıymış bunlar bak. Bak. Bak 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 şuna bak. Çok iyi babacığım ya. Mersin balığı.
Baba gel al.
Wow. İnanılmaz bir balık. Arkadaşlar muhteşem. Birisi şurada kovanın içine girmiş. Birisi burada. Wow. O kovanın içinden çıkana bakar mısınız? Bunun devamı şurada kovanın öbür ucunda. Yılan balığı galiba. Gel bakalım. Mercan resifleri, tank balığı, tang, diskus balığı Amazonlarda yaşıyormuş. Aslan balığı Barışkan. Vay. Bunlar aslan balığıymış babacığım, gördün mü? Uzak doğu türlü. O bileti ver bana. Gel bakalım. Barışkan gel. Kaptan. Kimdi bu? Ha, burada fotoğraf stüdyosu. Evet. Burada fotoğraf çekilebiliyoruz. Sonra çıktısını alıyoruz.
Anne bitti diyor.
Burası Mersin balığı. Burada bak böyle kurutulmuş deniz yıldızları. Buraya da gösterelim arkadaşlarına. Babil salyangozu, Çin deniz tarağı, deniz gastrobu, aile deniz yıldızı, beyaz mercanlar. Çok iyi ya. Tünele doğru yola çıkıyoruz. Kaşif Meryem ve hep beraber şu yoldan gideceğiz. Tünelde bakalım bizi ne karşılayacak Barış Kaan. Nasıl rehber, ben anlattım, bu iş nasıl oldu gene bana döndü?
Baba.
He. Sadece baba baba dedin durdun. Evet. Barış Kaan burada fotoğraf çekilebiliyorsun. Gel. Bakalım. Bakar mısın Barış Kaan? Ağzında bir şey var bak.
Ne?
Bir şeymiş. Bilmem bir şeymiş herhalde.
Yiyor. Balık.
Çok iyi. Geç istiyorsan. Gel gel. Bakar mısın buranın büyüklüğünü, görüyor musun içine? Hadi gel tünele gidelim.
Annem tünele gitti bile.
Evet.
Oo.
Çok güzel. Nasıl?
Barış Kaan. Gel buraya. Dur bakalım. Evet. Anlat bu tüneli. Tüneli anlat. O arada ben senin fotoğrafını çekeyim.
Tünel var. Arkadaşlar, orada tünel var.
Aç bakalım şöyle ellerini tünelde. Güzelce bir fotoğrafını alalım. Evet. Çok güzel. Gel buradan Barış Kaan. Burası da böyle sarkıtlardan oluşan değişik bir alan. Flaş açamadığımız için arkadaşlar karanlık çıkıyor. Ee, her yerde çünkü şu uyarı var. Lütfen camlara vurmayınız. Flaş kullanmayınız. Gördüğünüz gibi. O yüzden Barış Kaan bakar mısın? Şunların güzelliğine bak babacığım.
Aha.
Ve burası çok büyük. Bak görüyor musun? İçeride uçak var.
Aha.
Bak yavru köpek balıkları. Gel.
Aa.
Gel kucağıma gel. Hoppa, görüyor musun yavru köpek balıklarına bak.
Bak.
Bak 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 gidiyor bak.
Gördüm.
Bak şunlara, yavru köpek balıkları.
Baba daha yavruları da var.
Babam. Daha yavruları da var, tamam.
Buraya.
Buraya bak. Aa. Aa, tünelin daha şeyi. Vay, şuraya bak Barış Kaan. Tünelin devamı burası babacığım. Çok güzel ya.
İnsanlar geçiyor.
Evet.
Baba.
Bir de bunlar hani İzmir'de şey yazıyordu ya Bekir. Normalde daha büyük ama küçük gösteren e, camlar diyordu.
Vay.
Acaba bu da mı aynısı ki?
Muhtemelen. Bakar mısın şunun büyüklüğüne babacığım?
Baba gel gel. Artık gidelim.
Herkesin bir doğası var işte.
Köpek balığı çok var. Değil mi?
Oo, köpek balıkları.
Vay. Tünelin devamına. Oo, köpek balıklarına bak. Gel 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 gel. Şurada dur. Hadi dön. Git bir adım dön. Arkadaşlar Barış Kaan'ı şöyle bir de köpek balıklarının yanında çekelim. Hatta şöyle yapalım. Gel bakalım yanıma.
Gel gel buraya.
Barış Kaan gelir misin?
Öldürmüşler.
Gelir misin? Vay süper.
Baba gel baba.
Gel bakalım.
Öldürmüşler, öldürmüşler.
Hayır oğlum, o dinleniyor şu anda. Aa bak, hayır, nefes alıyor. Bak görüyor musun? Dinleniyor bu. Gel. Yorulmuş.
Baba gel.
Vay. Bu kadar köpek balığının içinde bu tek kalmış burada muhtemelen. Dinleniyor mu? Ne oluyor acaba?
Es lange wirklich.
Ya da bilerek mi öyle yatıyor?
Das verlierst du dunkel, musst bitte nicht anschauen.
Gelsene be.
Bunlar hangi balık?
Köpek.
Anlat bize. Ne işe yarıyor köpek balığı?
Onlar
Anlat.
ee, insanlar yiyor.
Ha, ee. Ee, insanları yiyormuş. Başka işi gücü yok, köpek balığını insan yiyor. Bak köprü yapmışlar. Köpek balıkları geçsin diye. Ha, söyle, bir şey söyle bakayım.
Ne olmuş? Bu ne?
Büyük bir heyecanla girdiğimiz akvaryumda Barış Kaan her zamanki gibi akvaryumdan gene köpek balıklarından korktuğu için hızlı hızlı geçme taraftarı. Hop, üstümüzden bir kuş geçer şarkısını köpek balığıyla değiştirelim. Yürü bakalım. Buradan. Bak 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 bir tane daha. Pardon. Tüneli geçtik. Oo Barış Kaan, buradaki tünel bayağı uzunmuş ha. He? Bak. Küçük balıklara bak. Görüyor musun?
O başka vatos kemeri.
Oo, Vatos'a bak. Bak bak köpek balığına bak. Burada küçük balıklarla beraberler onlar. Barış Kaan, tünel bayağı uzun ha burada, değil mi?
Bir daha.
Burası da küçük balıkların olduğu tünel arkadaşlar.
Altın.
Ha, inci onlar. O altın. Evet, altınlar. Korsanların hazinesini buldu Barış Kaan arkadaşlar. Geç bakalım hazineyi buraya. Dur yardımcı olayım sana. bir, iki, üç. Hoppa! Hazineyi buldum. Bir poz alalım. Hazineyi bulan Barış Kaan. Sen mi buldun arkadaşım? Anlat bize.
Evet.
Nerede buldunuz hazineyi?
Şurada.
Kimin hazinesi bunlar?
Korsanları.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun bu hazineyle? Neler alacaksın?
Lamborghini kendi istediğim kadar oyuncak alacağım.
Oo, bu hazineyle arkadaşlar Lamborghini ve istediği kadar oyuncak alacakmış. Hadi bakalım. Bak buraya da e, uçak koymuşlar. Demir bir uçak. Gördün mü balıklar?
Devam.
Evet, uçağın devamı. Balıklar burada yaşıyorlar işte. Deniz altındaki gibi uçaklar. Köpek balıkları ve yorulmuş, evet.
Yorulmuş vatoz balığı.
Bak gördün mü, uçak var burada da.
Orada da onun devamı.
Bu da çapa.
Burası daha güzel. Gel.
Evet, geldik.
Oo. Baba neler var orada?
Vay. Çok güzel. Rengarenk. Gel bakalım. Böyle de aynalar var. Çok şık ve güzel.
Ben onu ayna zannettim.
Evet, ayna zannettin. Gel bakalım. Böyle. Burası da çıkış. Evet.
Hemen de
Akvaryum gezimiz burada sona erdi. Birazdan başka bir bölümde başka bir alanı çekeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Barış Kaan.